Zeyno, ben de seni arayıp çağıracaktım oturalım diye. Gelsene.
Oturmaya gelmedim. Cemre, biraz gelsene konuşalım.
Ne oldu?
Gel. Şey, biz annemle Antalya'ya gidiyoruz.
Antalya'ya mı gidiyorsunuz? Neden?
Orada yaşayacağız artık.
E, peki biz nasıl görüşeceğiz?
Ya annem istiyor, ne yapayım? Beni orada koleje yazdıracakmış.
Koleje mi? Nasıl yani, bir iş mi buldu annen? Kolejler pahalıdır. O kadar parayı yetiştirebilecek mi?
Bulmuş işte bir şeyler. Orada bir tanıdığımı ne varmış, o bize yardım edecekmiş.
Çok sevindim senin adına Zeyno. Keşke ben de yardımcı olabilseydim sana. Yani harçlığını falan verebilseydim en azından. Halama sorsam mı diye düşündüm ama verir mi bilemedim.
Yok, ben iyiyim. Sakın öyle bir şey yapma. Gerek yok, iyiyim ben.
E hadi gelsene o zaman biraz içeri girelim. Ya böyle ayaküstü mü vedalaşacağız?
Giremem. Yani yapamam o zaman.
Neyi yapamazsın?
Vedalaşmayı, yani vedalaşamam ben seninle o zaman. Bir de Cemre, bu halan olacak kadına dikkat et, tamam mı? Bak sakın ona inanma, o çok kötü bir insan.
Niye bunu söyledin şimdi?
Bir de şey, yaptıklarım için beni affet, tamam mı? Sakın bana kızma, ne olursun Cemre, sakın bana kızma.
Ev gibi.